İzmir depremi. Deprem İzmir ve ilçelerini beşik gibi salladı. Enkazlar arasında can verdi 114 vatan evladı. Bu deprem 35 atom bombasından daha kuvvetli. İnsan gücüyle, teknolojiyle ölçülmez yaratanın kudreti. Acımız çok büyük. Bornova, Bayraklı ve Seferihisar. Sizleri vurdu en büyük can kaybı ve maddi hasar. Deprem sizleri denizin 17 kilometre uzaklıklarından sarsar. Türk milleti, Türk ulusu tek yürek, tek beden olmuş yaralarınızı sarar. 2020 yılı deprem, sel, çığ, virüs gerçekten korkunç. Henüz 2-3 yaşlarında yavrular anne kucağından kopmuş. Enkazın, betonların arasına vücudunu, kafasını sokmuş. Kimileri enkaz arasında toprak olmuş, kimileri kurtulmuş. O gencecik fidanlar, filizler henüz birkaç yıl önce doğmuş. Allahu Ekber. Veli der ki, su alıyor, sallanıyor, batıyor bindiğimiz gemi. 2020 yılında yaşadık Elazığ'da ve İzmir'de depremi.
Efendiler, imtihan dünyasında olduğumuzu unutmayalım. Virüse, çığa, sele, depreme karşı tedbirlerimizi alalım. Şu afetlerin, virüslerin son bulması için Allah'ımıza yalvaralım. Allah'ımıza yalvaralım. Allah'ımıza yalvaralım.